Merhaba, ben Melisa, ritmik cimnastik antrenörüyüm. Bugün sizlerle birlikte parende hareketi yani çember yapacağız. Aslında zor gözükse de çok kolay bir hareket. Eğer adımları doğru izlerseniz siz de çok kolay yapabilirsiniz. Ben sizin için bunları adım adım göstereceğim ve birlikte yapacağız. Hadi birlikte başlayalım. İlk adım olarak önce sırtımız dik, karşıya doğru dönüyorum. Sağ bacağımı uzatıyorum. Ben sağlak olduğum için sağ bacağımı uzattım. Solak olanlar sol bacağını uzatabilir. Hangisiyle daha rahat yaparsanız. Sağ bacağımı öne uzatıyorum. Burada dizim sıkı olacak. Sırtım dik ve kollarımı kaldırıyorum. Ardından kendimi öne doğru iteceğim. Arka bacağımı kaldıracağım. Birinci adımı yaptıktan sonra, yani kendimizi ittikten sonra artık ellerimizi yere koyacağız. Ellerimizi paralel bir şekilde yere koyacağız. Sağ bacağımızı uzatıyorum, ellerimi kaldırdım. Burada ellerimi paralel bir şekilde tam ayağımın önüne koyuyorum. Buraya dikkat edin, burası çok önemli. Böyle koyuyorum. Şimdi üçüncü adıma geçelim. İlk adımda bacağımızı uzatmıştık. İkincisinde ellerimizi koymuştuk. Şimdi arka bacağımı yukarı doğru, yani diğer tarafa zıplatacağım. Ellerimi paralel bir şekilde koyuyorum ve arka bacağımı zıplatıyorum. İlk denemede büyük ihtimalle herkes bu şekilde yapmış olur. Ardından yavaş yavaş bacaklarımız havaya yükselecek ve havada bacaklarımızı tamamen açmış olacağız. Tekrarlayalım. Sağ bacağımı uzattım. Ellerimi yere paralel koydum ve arka bacağımı fırlatıyorum. Bu yaptığımız üçüncü adımdan sonra bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Bundan sonra bacaklarımızı yavaş yavaş adım adım daha da yükselteceğiz ve bacaklarımızı tamamen havada açmış olacağız. Bunun için başta kendimizi böyle daha da zıplatarak başlatacağız. Kollarımı kaldırıyorum. Başlarken daha da böyle yukarı kendimi zıplatarak yapacağım. Adım adım attım. Bir sonraki gün bacaklarımı daha da yükselteceğim. Attım. Bir sonraki gün daha da yükselteceğim. Ve en sonunda benim gibi bacaklarınızı tamamen açıp doğru bir şekilde yapabilirsiniz. Artık siz de benim gibi kolay bir şekilde parende hareketini yapabileceksiniz. Eğer videomu beğendiyseniz buraya tıklayarak abone olabilir, buradan ise diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşürüz.